Ee, biz evimizi temiz tutmayalım, çöpü toplamayalım, suyumuz akmasın, kanalizasyonlar patlasın, e, pislikler alsın götürsün. Ben gidiyorum Bodrum Saint-Tropez, Cannes gibi bir yer. Gelin Bodrum'a diyeyim, tanıtayım. Yani ben bunun önce tanıtmanın sokaktan başladığını, yerelden, insanlardan, bireyler olarak, oradaki yerel yöneticiler olarak bizden başladığını söylemek istiyorum. Tanıtma Vakfı'nın yanında bir tane koruma vakfı koymak lazım ki Bodrum gidiyor elden. Yani Bodrum her geçen sene yapılaşıyor, betonlaşıyor. E sen ne kadar tanıtırsan tanıt, beton yığını neyin tanıtacaksın yani? Haremtan Burnu'na büyük bir proje geliyor. Bir projede Bitez Burnu'na geliyormuş. Nereye gidecek insanlar? Teknelerle geliyorlardı, mavi yolculuk yapıyorlardı. Orayı bina yap, orayı bina yap, oraya beton dök. E biz nereye gideceğiz? Bodrum'un yerleri vardır burada. Denize girecek yer yok ya Allah aşkına. Her taraf işgal altında. Şimdi bunu tanıtım yaparken önce kendi içimizi düzenleyeceğiz. Sokağımızı düzenleyeceğiz. Temizleyeceğiz. Bizim turizmde ağızdan ağıza tanıtım diye bir şey vardır. Bir misafir bir yere geldi mi oradan döndüğünde memnunsa gittiği herkese söyler. Ben gittim, şu otelde kaldım, çok güzeldi. Şu yere gittim, Bodrum'a gittim, çok muhteşem insanlar, misafirperver, yemekler harika, restoranlarda kazık atmıyorlar, hanutçular yolumuzu kesmiyorlar, bizi zorla restoranların içerisine sokmuyorlar. Bunu anlatırsa buraya gelen insan sizin en büyük tanıtım elçinizdir. Ama adam geldi burada yemek yedi, kazıklandı, hatta sopa yedi, sokaklar pis, kaldığı otelden memnun değil. E, her şey dahil diye bir sistem var. İnsanları dolduruyorlar otellerin içerisine. Ha babam ye babam bir sürü saçma sapan yani yiyecekler. E, bunu denetlemezseniz, kontrol etmezseniz kalitesi düşük yiyecekler. O ne oluyor ondan sonra? Adam geliyor döndüğünde diyor ki ya gitmeyin. Türkiye'de bir yanlışlık yapıldı. Araplar gelirse zengin Araplar bizim ülkemizi kurtarır dediler. Avrupa'nın baldırı çıplağını getireceğinize zengin Arap getirin, yüz tane Arap getirin sizi zengin etsin dediler. Olmaz böyle bir şey. Rus oligarkı getirin sizi zengin olmaz. Bir sürü oteller yapılmış, bir sürü yatırımlar yapılmış. Ne olacak bunlar? Hepsi boş kalır. Boş kalmaması için hepimizin aklımızı başına alıp Oturup düşünmemiz lazım.
Cumhur abi biraz gerçekleri konuştu. Bunlar da aslında gözümüzün önünden kaçırmamamız gereken şeyler. Çünkü Bodrum baktığınızda Merkez Avrupa, İngiliz, Alman, Fransız, Hollanda, Benelux dediğimiz konsepti kapsayan bir e, ağırlıktaydı. Şu anda burada e, başka noktalara gittiğini bu turistlerin görüyoruz ve
Ee, tabii biz dertliyiz. Yani turizm olarak dünyada her ne kadar altıncı sırada olmamıza rağmen on beş yıldır altıncı sıradayız. Bir ara on beşe düştük. Türkiye'deki o iki bin on altı problemlerinden sonra. Bir sorun olan, e, farkındalık yaratan, turizmde artık her şey açık büfe, büyük restoranların olduğu yer değil de daha organik, daha sağlıklı yaşam, daha sporla iç içe tatil yapmayı insanlar istiyorlar. Ben on iki on altıncı sezonu bitirdim. on altı yıldır Bodrum'da on iki ay turizmi yaşatmaya çalışan, yine öncülük yapmaya çalışan, hem Bodrum'un ilk termal otel oluşu, hem Bodrum'da sağlıklı yaşam programının dört tanesini uyguluyoruz. Hem detoks programı biliyorsunuz, sıvı oruç, raw dediğimiz çiğ beslenme, vejetaryenlerin tercih ettiği ama günümüzde ketojenik beslenmeyle bizim kendi uzmanlarımızın yazdığı anti-aging yaşlılığı geciktirici. Benim küçüğümdür falan diyor ama benden en az on yaş gençtir Yılmaz kardeşim. E, altmış yedi yaşındayım. E, ama eğer genç görünüyorsam onu Siyanci'deki yaşam tarzına borçluyum. Hafta bizim gibi tesislerin açılmasına, daha çok sağlıklı yaşam programlarının ki Bodrum'un ekonomisi de buna uygun, on iki ay yaşayabilme, iklimi de uygun, oksijen en bol olduğu için bunları yapmamız gerekiyor. Uçaklar belki Türk Hava Yolları biraz daha dünyanın öbür ucuna uçak koyacağına kendi destinasyonlarına uçak koyar ve biz dünyanın her yerinden insan alabiliriz. Bodrum'da evi olan, rezidansı olan birçok e, buradaki yazın da kışın da yaşamak isteyen insanlar uçak bulamıyor. Modernleşmek, yapay zekayı kullanmak, her yerde, bütün teknolojilerde artık insanlar e, seyahatini yaparken e, bunları otomatik olarak online yapıyorlar. Cep telefonu medya yerine yapay destekli, e, yapay zeka destekli hedefleme, sana özel tatil teklifleri gelecek.
Siz de bir yatırımcı olarak Yılmaz Bey, Bodrum turizmini ve genel olarak turizmi ne görüyorsunuz? Ne olacak? Veyahut da yatırımınızı buna göre planladığınız bir nokta oluyor mu bir yatırımcı olarak?
otuz beş sene önce yaklaşık otuz bin nüfusa sahipti. otuz, yirmi beş otuz bin nüfusa sahipti. Şu anda Bodrum'un nüfusu iki yüz bin, yani yüz doksan altı bin, iki yüz bin diyelim. Dışarıdan gelen çift ikametliler de yaklaşık elli altmış bin civarında. Yani biz turizm sezonu haricinde Bodrum'da iki yüz elli iki yüz altmış bin, iki yüz yetmiş bin nüfus ile yaşamımızı sürdürüyoruz. Milli gelir olarak yaklaşık yirmi altı bin dolar civarında dengeli bir dağılım var. Dünyanın hiçbir yerinde İsveç, Norveç, Danimarka, Finlandiya, İsviçre dahil, oralarda biliyorsunuz kırk beş bin, elli bin dolar milli gelir var kişi başı. Ama Bodrum kadar dengeli bir dağılım yok. Neden? Bodrum'da sanayi yok, Bodrum'da tarım yok, Bodrum'da işçi yok, Bodrum'da fabrika yok. Yani Bodrum'da yaşayan beyaz yakalılar hariç dışarıdan gelenler varlıklı, Bodrum'da yaşayan yerli arkadaşlarımız da varlıklı. Kışın da yazın da yapılabilir. Arkadaşlar, Bodrum'un bir milyon nüfusu kaldırabilmesi için bir milyon tane ikinci konut yataklarda dahil olması lazım. Sokakta mı yatıracağım milleti? Bodrum e, önümüzdeki yıllarda bu derece milli gelire sahip e, çok zengin bir bölge olarak ilerleyen zamanlarda hepimiz şahit olacağız. Dünya üzerinde bilhassa bilim ve teknoloji, teknoloji de içine alınarak, bilhassa e, dijital medyada içinde alınarak Bodrum'un tanıtımıyla Bodrum bu zenginliğiyle çok iyi bir yere ulaşacak. İfademi anladınız mı? Bir gecede Bodrum uyusak, bir gecede Bodrum ve Yarımada'da imarlı, yasal imarlıdan bahsediyorum. Yasal imarlı araziler üzerinde konutlar oluşsa yarın sabah yedi yüz elli bin nüfus kaldıran bir Bodrum'la karşı karşıya kalabiliriz. Talana karşıyız. Koyların açılmasına karşıyız.
Allah Allah korusun ya, yapmayın.
Yeni ticari yerler açılmasına karşıyız. Ama Bodrum'a nasıl sahip çıkacağız? Bunu hep beraber karar verip yolumuza devam etmeliyiz.
Şimdi hepiniz biliyorsunuz, şurada komşularımız var, Yunan adaları. Gidiyoruz, görüyoruz. Ya giriyorsunuz, her şeyi korumuş adamlar. Hiç yeni bina yok. Pırıl pırıl, tertemiz. Yani yeni bir şey koyma ihtiyacı duymuyor. Şimdi şu Kos'un bile rakamları bizden fazla, ufacık yer ya. Ziyaretçi sayısı bizden fazla. Şimdi buna düşünmemiz lazım. Yani niye fazla kardeşim? Yani yap, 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 yap. E, yapıyorsun. Ben burada kaymakamdım. seksen bin yatak vardı.
Şimdi yine seksen bin yatak var.
doksan altı bin.
Ya olsun doksan altı bin.
KOS'un farkı şu Sayın Valim. Orada on iki ay turizm var, bizde dört ay turizm var.
Yok, orada da on iki ay turizm yok.
on iki ay evet.
Şu anda git orada da her yer kapalı.
Uçaklar
Şimdi bak onu da, onu da söyledim size. on iki ay turizm öyle oturduğumuz yerde on iki ay turizm falan yapamayız. Burada yapılacak şey şu. Bir kere kardeşim aklımızı başımıza alacağız. Evi temizleyeceğiz, temiz tutacağız. Bir frene basmamız lazım. Biz gidiyoruz aşağı doğru. Birisi bir frene basmamız lazım. Basmazsak kötü gidiyor. Yani tamam güzel oteller yapılıyor, insanlar zenginler geliyor ama çoğunluk kötüye gidiyor. Yani tipsiz tipsiz bloklar, siteler yapılıyor ya, anlamıyorum yani. Bodrum'un bir mimarisi var. Beyaz evler, mavi pencereler, iki katı, üç katı, iki buçuk katı geçmeyen bir mimari. E bakıyorum saçma sapan binalar, saçma sapan camdan şeyler. Bu ne ya? Bu ne? Nereye gidiyor bu yani? Koruma planlaması yapmamız lazım. Yeni yapılanma değil. Koruma planlaması yapacağız. Ondan sonra geliyorum turizme. Turizmi çeşitlendirmemiz lazım. Yani yalnızca deniz, kum, güneş olmaz. Bakın eskiden burada eğlence turizmi vardı. Şimdi var mı eğlence? Soruyorum size, yok. Sen bu çeşitliliği veremezsen gelen ziyaretçi sayısını nasıl arttıracaksın? Gelen insanları nasıl memnun edeceksin? İnsanlar geliyor, bir yerde konaklıyor, dışarı çıkıp gezmek istiyor, kültür varlıklarını ziyaret etmek istiyor, alışveriş yapmak istiyor. E taklit kardeşim, her şey taklit ya. Otellerin adı taklit, sokaktaki ürün taklit, her şey taklit. E ne olacak bunun sonu yok ki ya, böyle bir ekonomiyle ilerleyemezsiniz. Bu ekonomi yanlış bir şey. Yani ben maalesef üzüntüyle söylüyorum, hükümet ve devlet olarak da biz bu taklit ürünleri yapan ve satanlara dokunmayarak onlara yön, yol vermiş oluyoruz. Türkiye, Türkiye dünya turizminde ilk altının içindeydi. Kongrede ilk onun içindeydi. Hep gitti. Burası bir cennet. Bu cennetin kıymetini hep beraber bilmemiz lazım ve bu cenneti korumamız lazım. Ama korumazsak yani biz Dubai'ye falan benzemeyelim ya. Yapmayın bunları ya. Dubai ne ya? Ta, yapma bir şehir ya. Maket bir şehir ya. Dubai'nin neresinde bir tane bizim kalemiz gibi bir kale var? Nerede mozolyum var? Nerede amfiteyatro var? Siz bir başka ülkeye gittiğinizde Allah aşkına soruyorum, alışveriş merkezlerine yalnızca ihtiyacınız varsa bir şey almak için gidersiniz. Siz gittiğinizde hep tarihi yerleri geziyoruz. Burada çok önem verdik. Bunun tek nedeni de şudur arkadaşlar: rant, rant, rant. Herkes paranın peşinde.
istinaden ben sayıları bildiğim için, tuttuğum için, birebir araştırdığım için söyleyebiliyorum bunu. doksan altı bin yatak var. E, Milas'ı da kattığımızda Güvercinlik bölgesini, onu çıkartırsak seksen bine falan, e, seksen dokuz bine düşüyor, özür diliyorum. E, Dalaman bölgesinde de aynı şekilde yatak sayısı var. Bodrum'a gelen yabancı yolcu sayısı sekiz yüz bin, dokuz yüz bin ortalamada gidiyor son yıllarda. Dalaman'a Bodrum'un iki katı gidiyor. sekiz yüz iniyorsa bir nokta altı milyon iniyor. Sezon erken başlıyor, geç bitiyor. Bodrum'a inen sekiz yüz bin, dokuz yüz binden bahsetmiştim. Bunun yüzde ellisi Didim bölgesine gidiyor şu anda. Oradaki daha büyük tesislere, daha uygun fiyatlı olan yerlere. Çünkü Bodrum'da alanınız dar, sezonunuz kısa. Yanılıyorsam lütfen e, düzeltin. E, orada daha avantajlı fiyatları yakalayıp daha uygun fiyata satıp daha çok turist getirebiliyorlar.
Bunu düzeltmek zorundayım. Dalaman Havalimanı, Marmaris, Fethiye, Ortaca, Dalyan hepsine birden hizmet ediyor.
Kaş.
Evet.
Kaş, yani orada bir sürü destinasyon var. Bizim Bodrum Havalimanı yalnızca Bodrum ve Didim'e gelen ziyaretçiler için. Türkiye'den kaçıyor. Kim geliyor Türkiye'ye? Avrupa'nın fakiri geliyor. En ucuzu geliyor. E şimdi biz bunun mücadelesi yapıyoruz bize gelsin diye. Yapacağız ama önce bir dediğim gibi yani kaliteli turist getirmek için sen de kaliteli olacaksın kardeşim. Kaliteli olmazsan gelmez.
Doğru, doğru.
Görüyor. Şu anda problemimiz mevcut atıl olan yatak kapasitemizi on ikiye çıkarabilecek yolu açmamız lazım. Onun için de hava yollarının on iki ay çalışması gerekiyor. Biraz e, devlet
Ay Bey on iki ay değil, altı.
geliyor bana.
Sezon altı ay değil ki yani Bodrum'da üç ay zaten, üç buçuk ay sezon var.
Evet.
Önce bir altı aya çıkaralım, sonra on iki aya çıkartırız.
Siz gerçekten de golf sahalarını arttırmamız gerekiyor. Sağlık turizmi arttırmamız gerekiyor. Termal turizmini hiç yabancı gelmiyor. Kayak turizmi hiç yabancı gelmiyor. Kayak merkezlerimiz var onlarca. Gelmiyorlar. Bu yönetildiği zaman bugün işte o Yunanistan nasıl vizyon koymuşsa, İtalya nasıl vizyon koymuşsa, Türkiye'nin o eksikliği var. Türkiye hepsinden daha fazla zengin, daha fazla uzun sezonları var. Üç tarafı denizlerle çevrili, kayak turizmi var, yayla turizmi var. Her dönemde bir Kapadokya var ki muhteşem bir yer. Bugün İstanbul herkesin gelip ziyaret etmesi, Ayasofya'yı açın ayinlere. Her gün dört tane, beş tane Protestan, Katolik, e, Hristiyan, e, Süryanilere ikişer saat ayin yapın diyeyim. Bakın İstanbul ne oluyor? Cuma günlerinde namaz kıldırın, beş günde müze olsun. Niye bunu yapmıyoruz?
Bodrum'da sıkıntılarımız var. Şu anda konuştuğumuz konular zaten Bodrum'daki sıkıntıları dile getiriyor. Fakat şunu da kabul kabullenmemiz lazım. İnanın Bodrum'da her şey ilerleyen zamanlarda düzelecek. İsterdim bugün burada belediye yetkilileri olsun, isterdim e, hükümet kanadından birileri olsun. Bu, bu sorunların tamamını bir arada konuşup Bodrum için ne yapabiliriz? Bir düşünün bakayım.
Kaleye götüreceğim. Bitti. Başka bir yer var mı? Hani kültür turizmi yapalım diyoruz. E tamam yapalım. Pedasa'yı açtık. Kimse gidiyor mu? Yok. Yürüyüş yolları var mı? Yok. E, dağ, yaylalarımız, e, Pedasa dağlarımız, tepelerimiz mis gibi orman, tertemiz pırıl pırıl. Yürüme yolları yapın. Bir turist buraya geldiği zaman gideceği birçok yer olsun. Bir tane kilisemiz yok. Bodrum'a kışın, yazın için demiyorum. Yazın niye geliyor konuklarımız? Kum, güneş, deniz. Bunun haricinde gelmiyor. Yazlıkçılarımız da dahil. E kışın niye gelsin arkadaşım? Niye gelsin? Hadi geldi diyelim. Nereye götüreceksin?
Yılmaz Bey,
Ee, bu mesele yalnızca ne Bodrum Belediyesi'nin meselesi, ne bu sorun yalnızca hükümetin sorunu. Bu bir topyekün sorunumuz yani. Bu bir tek buraya da has bir şey değil. Buradaki sorumluluk hepimizin üzerine düşen. Yani herkes sorumlu burada. Sokağa çöpünü atan, sokağı temiz tutmayan, evini eklenti yapan, kaçak inşaat yapan herkes sorumlu. Vatandaş da sorumlu, belediye de sorumlu, vali de sorumlu, hükümet de sorumlu. Hep beraber çözmemiz lazım. Çünkü artık belediye devletten aldığı iki yüz nüfusu söylediler. Ben söyleyeyim, iki yüz on bin buranın kayıtlı nüfusu. Bu iki yüz on bin nüfusa devlet bir para veriyor. Diyor ki belediye bu parayla sen hizmet yap. E şimdi diyor ki dokuz yüz bin adam geliyor. E nasıl yapacak adam bu hizmeti? Yazın inanın yani yetişemiyor, yetişmiyor yani. Onun için merkezi hükümetin de destek olması lazım. Yollar yetmiyor şimdi, trafik tıkanıyor, siz söylediniz. Yok. E ne yapmak lazım? Yeni yol yapmak lazım. Baktı çıktı yapmak lazım. Ama şunu da biliyorum ki yol olmayan yere yol yaptınız mı inşaat geliyor peşinden. Ya ona da kızıyorum ya, bir yere yol yaptınız mı bina koyuyorlar hemen kenarına köşesine, haydi o yeniden yapılaş. Destek olacaksın, burayı toparlayacaksın. E işte onu yapamadığımız sürece de tek tanıtımla geliyor insanlar, geri gidiyor, aynı yerimizde sayıyoruz. Onun için hep beraber bizim hepimizin sorumluluğu var.
Altyapı olmadığı için Bodrum'un turizmi on sene sonra ben görür müyüm görmez miyim bilmiyorum. Yaşım seksen iki ama on sene sonra buraya gelen de olmayacak. Benim naçizane görüşüm bu.
Evet, şimdi.